Merhaba çocuklar. Şimdi Peri için uçan balon almaya gidiyorum. Bakalım hangisini seçeceğiz. Burada Minions, Pepe gibi karakterler var. Ama Peri'nin doğum günü için uygun değil. Çünkü Peri'nin unicornlu kostümü var. Diğer süslere bakalım. Mehdi'nin doğum günü olsaydı bu arabalar iyi olabilirdi. Acaba Minnie Mouse sever mi? Diğerlerine de bakalım. Peri Elsa'yı seviyor ancak bence unicorn'a bakalım. Çünkü kıyafeti unicorn olacak. Siz görebiliyor musunuz çocuklar? Ben bulamıyorum. Wow, burada pijamaskeliler var. Peri'nin en sevdikleri. Bence şu balonu alırsak Peri çok sevinir. Çünkü baykuş kızı çok seviyor. Hem de içinde 5 tane balon varmış. Hadi bunu alalım. Unicorn bölümü buradaymış. Unicornlu bir masa örtüsü alalım. Bu da tamam. Burada da unicorn taçları var. Ancak Peri'nin tacı evde hazır. Onun için buna ihtiyacımız yok. Unicorn bardaklar alabiliriz. Biliyor musunuz çocuklar, Peri'nin birinci yaş gününde de unicorn konseptimiz vardı. Ve bu bardağın aynısını kullanmıştık. Hadi tekrar kullanalım. Şimdi de flama seçmemiz gerekiyor. Acaba bu pembeyi mi seçelim yoksa beyazı mı seçelim? Bir düşünelim. Peri hangisini daha çok sevebilir? Aslında bu bardakla uyumlu olan bu. O halde bunu alalım. İşte bu ikisini aldık. Şimdi gidip balonlarımızı şişirelim. Biraz da uçmayan balonlara bakalım. Acaba hangi renklerden alsak? Bir düşünelim. Bence Peri moru sevecektir. 4 tane mor balon alalım.
Sarı da uygun. 1, 2, 3 ve 4. Bir tane daha alalım. O da yeşil olsun. 1, 2, 3 ve 4. Tamam, bunları da alalım. Balonları aldık çocuklar. Şimdi Peri'nin pastasını almaya gidiyoruz. Çocuklar, şimdi yaş pastayı almaya geldim. Hadi gidelim. Bakalım yaş pasta burada mı? Maalesef burada değilmiş. Peri'nin pastası geldi çocuklar. Prenses Peri 4 yaşında. Çocuklar, hazırlıklara başladık. Peri'nin ve Mehdi'nin babası ve dayısı flamayı takıyor şimdi. Çocuklar, şimdi bu balonları oyuncaklara bağlayacağız. Hadi hangi oyuncaklara bağlayacağımıza bakalım. Burada bir dinozor, Cry Babies, Hulk, bir Barbie, bir tane daha dinozor var. Bence baykuş kızı Cry Babies'e bağlayalım. Çünkü Peri baykuş kızı çok seviyor. Cry Babies'e takalım. Cry Babies ve baykuş kız hazır. Şimdi diğerlerini yapalım. Mehdi Hulk'u çok seviyor. Onun için ona bir pijamaskeli bağlayalım bence. Hulk'a bağladık. Mehdi pijamaskelilerden en çok kertenkeleyi seviyor. Bu onun için. Şimdi 3 tane balonumuz kaldı. 2 yıldız ve bir tane pijamaskeli. Hadi onları da bağlayalım. Aman dikkat et, uçmasınlar babası.
İyi tutmuşum, bir şey olmaz.
Eline sağlık.
Teşekkürler.
2 tane dinozor ve bir tane bebeğimiz kaldı. Bence pijamaskelileri bu bebeğe bağlayalım. Diğer yıldızları da dinozorlara bağlarız. Zaten biri Peri'nin, biri de Mehdi'nin. Balonlarımız hazır. Şimdi masa örtüsünü açalım. Neli aldığımızı hatırlıyor musunuz? Unicornlu. Çok güzel oldu.
Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bye.
Mehdi'cim, bay bay yapacak mısın arkadaşlarına? Mehdi biraz huysuz.
Hadi ya, deneyelim şu pateni.
Bay bay arkadaşlar.